Mesela bugün ne oldu? Bugün de Bahar Candan dün akşam dejenere hayatından dolayı elli kere söylüyorum. Bak sen benim kızımsın, düzgün hareket etmen lazım, şunu yapman lazım. Bak programda düzgün hareket etmezsen, oturmayı kalkmayı, diyaloğu bilmezsen sonunda beni çıldırtırsın ve seni itin yaparım yani dedim. Ee, onun için biraz daha insanlar e, saygınlığını muhafaza etmeli ve e, karşılarındaki insanlara daha hürmetkar olmalı izleyiciye. Çünkü alır izle, izleyici, şöyle iki tip izleyici var. Bir tanesi storylerimize bakan, bizi soytarı gibi gören, net ben de dahil olmak üzere herkesi soytarı gibi gören, ulan ne yapıyor falan diyen bir kitle var. Bir de gerçekten örnek alıp ulan helal olsun yaptıklarına, şuna bak diyen bir kitle var. Şimdi insanlar kendi kaderlerini kendileri belirler. Allah insanlara bir şans vermiştir. O şansı da değerlendirir. Kader dediğimiz şey de budur zaten. Doğru bir şey isterseniz doğru hareket edersiniz. Ama eğer ki yanlışlar içerisinde bir hayat sürerseniz yok olup gidersiniz. Bu sektörde kimler geldi, kimler gitti. Bu söylemiş olduklarım genelleme olarak herkese hitaben söylemiş olduklarım şeyler. Ee, bu arada Bahar Candan'a buradan sesleniyorum. Bir daha herhangi bir sorumsuzluk yaptığında burada programda seni ilk geldiğinde maskara haline getirmezsem namerdim. Bak burada and içiyorum. Bu kadar da izleyicinin içerisinde. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü artık yeteri kadar sinir sistemim bozuldu. Ben iyi oldukça aman gençtir hata yapıyor dedikçe insanlar böyle dejenere bir hayatın içerisinde, ee, gece hayatı saçma sapan bir hayatın içerisinde olduğu sürece benim programımda da yer alamaz. Ve bu konuyla ilgili tekrar ediyorum. Bak izleyicinin karşısında and içiyorum. Bir daha herhangi bir şekilde saat on dörtte burada olmak zorundasın Bahar. Saat on beşte de programımıza. Yani biz ciddi bir program yapıyoruz. Bir televizyon programı bu. YouTube'da, sosyal medyada vesairede bilmem ne de olması önemli. İzleyiciyle bütünleşmesi önemli. Ben dahi işimle ilgili yerimde olurum.
Yeliz'cim bu
Çocuklar bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi Flash T V'de yani ee, bırakıp çıkmış olduğumuz televizyonda ee, bu kadar da ne söylüyorum. Bazı arkadaşlar da şunu söylüyor. Diyor ki ya diyor işte diyor Flash'tan diyor kovul. Ditterin dedin ya. Ditterin dedin ya. Ne hangi kafayı yaşıyorsun? Torbacınız kim sizin ya? Boş boş hareket etmeyin ya.
o yorumları ben de çok okuyorum.
Ben Ayşe Fatma değilim. elli kere söylüyorum size bunu. Ben orada benim manevi babamın yeriydi. Bu kadar e, daha dijital, daha e, Ekonomik yatırımı, daha modern, daha büyük e, bir televizyonum varken bırakıp gitmişim. Ben hürmetkar olduğumdan dolayı, bir de vefadan dolayı oradaydım. Yani bana öyle kimse, bir de öyle banttanmış, manttanmış, bilmem nedenmiş, falanmış, bilmem neymiş. Ben bu işlere de gelmem. İstediğim her şeyi de söylerim. Tabii ki ekranda yaparsanız da RTÜK kurallarına uygun, yani anayasal olarak e, bize e, bir kurallar konduysa onu da yerine getirmek durumundayız. Başka yapacak bir şey yok yani. Düzgün hareket ettiğimiz sürece de bunun izleyiciyle karşılığı olur. Samimi olduğunuz sürece izleyici der ki, ha bu insanlar ciddi iş yapıyorlar, biz bunlara değer verelim, sayfalarımızda paylaşalım, bunlara katkıda bulunalım, sahip çıkalım diye bir kitle oluştu. Yani şimdi bu mevcut olan kitle, kitlemize saygısızlık yapmaya şey yok ki. Mesela önümüzdeki hafta e, burada play out dediğimiz bir sistem var. Mesela o, e, o, o tür sistemler kullanıyoruz. E, maalesef yani
O zaman kendini niye çeneni değmeyecek bu kadar saçma sapan olaylar için o güzel kültürünü, çeneni, enerjini yoruyorsun?
Gördüm.
Ben olsam affedersin Kasımpaşa şeyimden aşağı Kasımpaşa işime bakarım.
Yeliz'cim
Öyle çoluğa çocuğa eften püften salak saçma olaylara şu enerji
hayat
şu konuyu bir
yapmam. Bu kız bunu ilk günden beri yapıyor ve sen bu şeyi de yani ilk günden beri bu kızın bu maalesef ki hepimiz seviyoruz. Ben de seviyorum. Bu disiplinsizliği oldu.
tolerans tanımaz.
izleyiciye saygısı olmayan bir insanın burada işi yok. Ve onunla ilgili bir sürü şeyi göğüslemiş biriyim yani.
Ne söyleyelim ya artık.
Artık sıkıldım ya. Gerçekten sıkıldım Bahar ya. Senin böyle müptezel gibi hareket etmenden, sorumsuz davranmandan gerçekten sıkıldım ya. Biraz ciddi ol ya. Bak bir insan ne olur biliyor musunuz? Size söyleyeyim. Bir insan eğer ki iş disiplini yoksa ya müptezeldir ya birinin koynunda kalmıştır.
<laughs>
Bu genelleme, bizim hayatımızı söylüyorum.
Ya da çok rahat ya da ya da ya da çok rahattır.
Bak bizim hayır hayır.
Çok rahattır.
Ya işini ciddiye almıyordur,
Çok ciddi,
Hayatı ciddiye
sallamıyordur.
çok ciddi bak çok ciddi bir saptama yapıyorum.
almıyor.
İzleyici de bilsin bunu. Bir insanın ya ölümü vardır,
Ya ciddi sağlık sorunu vardır.
ya ciddi sağlık sorunu vardır, ya müptezeldir. İçkiyi, yasaklı madde vesaire kullanır.
Evet, gidemez, gidemez.
Veyahut da disiplinsizdir, hiçbir yere gelmeyen, ahlaksız, saygısızdır.
Hayatı ciddiye almıyordur. Olabilir.
Şimdi bu hangisi peki bu dediğin?
Benim tanıdığım Bahar, benim tanıdığım e, Bahar bunların hiçbiri olamaz.
Ne peki? Niye gelmedi?
Belki keyfiye takıldı.
Bu tarz böyle hareket ettiği sürece bunlardan bir şıkkı A, B, C, D'dir yani. Onun için
Hangisi sence?
Hangisi?
Sence hangisi?
e, kendisi seçmeli insan yani.
Müptezel ne demekti?
Bağımlı.
Müptezel, e, hayatında başka şeylere bağımlı olan. Ben saygılı bir kere insanın işine çok saygılı olması lazım.
Haklısınız.
Bir insan adet, ben adetliyim e, diye mesaj atıp Lan reglili olan bu ülkede yarı nüfus ve...
Bütün Türkiye öğrendi.
<laughs> Öğrendim.
Şimdi hep birlikte öğrendik yani.
E tabii yani ben söylerim.
Tek de adet olan oydu. Bak sen. Tüh. O yüzden mi gelmiyorum dedi.
Ya böyle, ya böyle bir saçmalık olur mu ya?
Ben duymadım, mesajı görmedim.
Yani sanki korona olmuş. Yani ne söylediğini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor.
Vallahi izleyicilerimize şunu söyleyeyim.
Ben sıkılıyorum. Arkadaşlar bakın,
Yuh.
Çünkü işimi seviyorum.
bizim başarımızın sırrı ne biliyor musunuz?
Ay.
Benim disiplinli sabahlara kadar çalışmam.
İşi sevmek, sevmek. Ama sen seviyorsun.
Benim kadar çalışmayan insanlarla ben yol arkadaşlığı yapmıyorum.
Bizi alacak.
Yok ben sıkıntı, sıkıldım ya.
<laughs> Telefon biz de istiyoruz artık canım.
Sıkıldım ben, sıkıldım.
Ceza koyma.
Ben sıkıldım. Ben gerçekten sıkıldım.
Yani. O zaman hiç almayacaksın bir daha programa.
Anladın mı? Sıkıldım.
Tam on ikide gelse de almayacak o zaman.
Sıkıldım. Ee, beni zorda bırakmasından sıkıldım. İşine saygısızlığından sıkıldım.
Zaten dün söyle
Ondan sonra bir daha bana saygılı olmayı öğrenir. Veya bir, bir sonraki işlerinde. Şimdi bana bulaşmayın. Bak ben bulaşılacak insan değilim. Herkes bilsin yani bunu. Bana bulaştın mı beni öldürmen lazım. Öldüremiyorsan muhakkak süründürtürüm.
diyorsun. Ya beni öldür ya ben seni süründürürüm diyorsun.
Ne? Evet kesinlikle. Onun için ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bizimkiler çok havalı.
Özlem, bir kere ben size değer veriyor muyum?
Biz de sana evet.
Demek ki burada izleyicime değer verip en kaliteli programı zamanında yaparak.
Al işte her şeyimiz var bakın.
Yani ne olacak?
Bakın daha bir hafta olmadık. Bakın her şeyimiz var.
Ne olacak televizyon tele, yani ben televizyondaki aynı saygıyı göstererek hareket etmezsem başarıya ulaşamam. Ben eğer başarısız olacaksam da o işi yapmam.
Ama sizin hayat felsefeniz bu.
Ben bak
Sadece iş olarak algılamayın. Yaşamınız bu sizin.
ben şunu herkese, bütün yeni yetişen televizyonculara söylüyorum. Zamanında işe gideceksiniz. Bir saat önce iş yerinde olacaksınız. Yapacağınız işten zaten ikide herkes gelmek ve toplantıda olmak zorunda.
Evet.
Bu saat, bundan sonra saat ikide toplantı.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Bu sözleşmelerinizde yazıyor değil mi?
Evet.
Tamam, bitti.
Ben
Şimdi Bahar'a söylüyorum.
Bahar.
Türkiye'de yüzde elli kadın olan Türkiye'de çoluk çocuk ve yaşlılar adet dönemi kesildikten sonraki kadın e, oranı e, minimum minimum yirmi milyon.
Neyse birazcık
yirmi milyon insan önemli bir yere giderken e, kadınların kullanmış olduğu e, tedbire, e, tedbirle bir şeyler kullanılır biliyorsunuz. E, ve bununla ilgili hiçbir insan e, regli döneminde işte ben şuraya gitmiyorum, buraya gitmiyorum, şunu yapmıyorum vesaire demez. Bir kere herkes bunu aklına koysun. Okey. Böyle bir şey yok yani.
Ben
Ee, siz koronayı başka yerinizden mi oldunuz? Hayırdır? Peki. Yani biz buna ne diyoruz biliyor musunuz?
Hangi konuya?
<laughs> Adet regli, yani adet koronası olmuş.
Ay.